Köylerinden birinde yaşanan bu doğaüstü olay o dönem birçok kişi tarafından bilinmekteydi. Ne var ki zaman içinde unutulup gitti. Olayın yaşandığı köyde doğup büyüyen ve bir dönem kendi köyünde imamlık yapan İsmail Hoca bu olayın en yakın tanıklarından biriydi. Olayı bana anlattığında duyduklarıma inanamadım. Böyle mistik olayların yakın çevremizde de olduğuna birebir şahitti İsmail Hoca. Bu olayın geçtiği köyü ve olayın kahramanının isimlerini gizli tutmak şartıyla İsmail Hocam bu garip olayı anlatmama izin verdi. İşte olayın başına geldiği o çocuk olaydan sonra İsmail Hocama her şeyi bir bir anlatmıştı. Bu garip ve ürkütücü olay bin dokuz yüz seksen beş yıllarında yaşanmış. Bir yaz günü Kurban Bayramı'nın arifesinden bir gün önce. Gece saatler on ikiyi geçmişti. Dört kardeşiyle birlikte uyumuşlardı. Anne ve babası kurbanlığı almak için komşu köye gitmişlerdi. Evde yalnız kalan dört kardeşten biri olan bu çocuk kardeşlerinden ayrı bir odada uyumuştu. Henüz on üç on dört yaşlarında olan bu erkek çocuğu birden irkildi. Kendisini evin önündeki sandalyede otururken bulmuştu. Çocuk şaşkındı. Nasıl gelmişti buraya? Oysa ki yatağında uyuyordu. Şaşkınlık içinde düşünürken tekrar içeri odasına gidip uyumaya başladı. Çocuk tekrar uyanınca bu defa dedesinin hayvanlarının olduğu barınağın yanında açtı gözlerini. Çocuk artık şaşkınlık ve aynı zamanda korku içindeydi. Nasıl gelmişti buraya? Neler oluyordu? Kim getirdi beni buraya diye aklından bir sürü soru geçiyordu. Artık korkusunu haykırmak ve birilerinin kendisine yardım etmesi için bağırmak istiyordu. Ama ne mümkün. Sanki biri ağzını tıkıyor, bağırmasına izin vermiyordu. Çocuk adeta bağlanmış, adeta mühürlenmişti.
Sesi çıkmıyor, hareket edemiyordu. Birden çocuğun ayakları yerden kesildi. Sanki iki kişi kollarından kaldırıp götürüyordu. Çocuk artık teslim olmuşçasına hiç karşılık vermiyordu. Kaderine razı olmuştu. Zaten elinden de hiçbir şey gelmiyordu. Tam o sıralar anne ve babası eve geldi. Çocuğu evde göremeyince köyün sokaklarında ve komşularında aramaya başladılar. Saatler sabaha karşı dört olmuştu. Bütün köy halkı çocuğu aramaya başlamıştı bile. Ama bir türlü çocuğu bulamıyorlardı. Aramalar köy çevresine yayıldı. Bütün ağaçların diplerine, taşların etrafına bakılıyordu. Çocuk bir türlü bulunamıyordu. Sabah ezanıyla birlikte gün ağarmaya başlamıştı. Birden bir ses duyuldu köyün karşısında bulunan harman yerinden. Çocuğu bulan kişi herkese haber veriyordu. Yanına çağırıyordu bütün köylüyü. Anne ve babasıyla birlikte İsmail Hoca da koşarak harman yerine gittiler. Gördükleri manzara karşısında harman yerine gelen herkes çok şaşırdı. Herkes birbirinin yüzüne bakıyordu. Herkes aynı şeyi düşünüyor fakat kimse cesaret edip konuşamıyordu. Gördükleri karşısında bütün köylü donup kalmıştı sanki. Çocuk büyükçe bir ağacın en üst dalında oturuyordu. Gözleri hep aynı noktada ve hiç konuşmuyordu. O çocuk oraya nasıl çıktı? Gece vakti kendinin ağacın en tepesine çıkması imkansızdı. Onu oraya kim veya kimler çıkarmıştı? Köy halkı üstündeki şaşkınlığı attıktan sonra çocuğu ağaçtan indirdi. Çocuk bir başkaydı sanki. Ona bir şeyler olmuştu. Ama ne? İsmail Hoca çocuğu kucaklayıp babasıyla birlikte camiye götürdü. Götürdükten sonra dualar, sureler okuyordu. Çocuk bir ara kendine gelmişti artık ve başından geçenleri bir bir İsmail Hoca'ya anlatmaya başladı. İsmail Hoca duydukları karşısında çok şaşırmıştı. Çocuk kendisinin oraya nasıl gittiğini ve nasıl ağacın tepesine çıktığını İsmail Hoca'ya anlatınca İsmail Hoca hemen gerekeni yaptı ve dualarla, muskalarla çocuğu iyileştirmeye çalıştı. Çocuk onları tarif etmekte zorlanıyordu. Küçük boylu, huni kafalı olduklarını söylüyordu sadece. Bütün hepsinin yaramaz birer çocuk gibi davrandığını, yalnız içlerinden birinin kendisini koruduğunu ve diğerlerinin ona zarar vermesini engellediğini söylüyordu. O çocuk şu an ellili yaşlarda bir yetişkin artık. Belki de onu koruyan ve diğerlerinin zarar vermesini engelleyen olmasaydı akli dengesi bozuk biri olabilirdi. Veya daha kötüsü. Duyunca tüylerim diken diken oldu. Anlatırken de bu olay o dönem çok konuşulmuş. Fakat köyden dışarı yayılmamış. Kim bilir, belki de bilmediğimiz daha nice olaylar var.